Evet değerli izleyenler, bugün Güllük İlkokulu'nda arkamda görmüş olduğunuz öğrenciler tarafından tiyatro gösterisi sergilendi. Yanımda da Zelal Hanım var. Evet hocam, neler söylemek istersiniz?
Ee, ya açıkçası çok heyecanlıyım. Kasım Aralık'ta Berkan Hoca sayesinde, Berkan Cengiz sayesinde biz çıktık bu yola. Kendisi bugün gelemedi. Milas'taki çocuklarla da provası var. Ee, çok emek verdi çocuklar, çok çalıştılar. Tiyatroya ilk defa sahne alıyor hepsi. Baştan başladılar. Ee, ve çok güzel performans sergilediler. Ben çok heyecanlıyım.
Ne kadar sürdü peki hocam hazırlık?
Aralık'ta başladık biz, işte e, Haziran'dayız. Bir beş altı ay sürdü. Araya ara tatiller girdi, işte bir bayram girdi, şu girdi, bu girdi derken altı ayı buldu.
Peki e, cumartesi günü de bir gösterimiz var galiba.
Evet, cumartesi günü Cumartesi günü Güllük'te saat on dörtte düğün salonunda e, herkesi bekliyoruz.
Şey yapalım, izleyelim. Aynı kadro değil mi?
Aynı kadro, ücretsiz olarak bütün Güllük halkına bu gösteriyi sunacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim çocuklarımıza da.
Evet.
Ee,
Sen neler söylemek istersin?
yani ben de heyecanlıyım, evet. Ee, bunu hepsini evet Berkan Hoca düzenledi. Biz buna çok emek verdik. Herkes emek verdi daha doğrusu. Herkes çok iyi oynadı. Bence güzeldi.
Sen niye gülüyorsun?
<laughs> E, çünkü çok gülesim var. Çok mutluyum. Öyle işte. E, her şeyi Berkan hocamız hazırladı. Ama bugün o gelemedi. E, Milas'ta da oynayacağız. Çok mutluyum.
Evet, sekiz Haziran'da Milas'ta, on birinci Haziran'da Milas'ta da olacak oyunumuz. Ee, orada hem bu Güllük'teki çocuklar hem Milas'taki Berkan Hocam'ın diğer çocukları sahne alacaklar tekrar.
Teşekkür ederim.
O zaman da bekliyoruz.
Küçük Prenses.
Neler söylemek istersin? Nasıl geçti?
Yani güzel, biraz heyecanlandım ya. Unuttum ama heyecanlandım <laughs> yani. Biliyorum. Değişikti.
Gördün mü? Nasıl bir şeymiş görme olmuş. Expelliarmus!
İnşallah sen yememişsindir. Anne, ben o kadar salak mıyım? Çok akıllı olduğunu söylüyoruz.
Yahu abicim, bu ne sıcak böyle? Biraz izninizle odama çekilip dinlenmek isterim.
Hadi ben kaçtım. Vız vız vız. Heh, neden Uğur böceği oldum ki? Ben de öyle olmak istiyorum. Hem ben bir kere Uğur böceklerinin uğur getirdiğine kesinlikle inanmıyorum. Demiş.
Uğur böceğim, siyah benekli, kırmızı kanatlarım yapraklarda.
Hey yan bakan, hey yan bakan, biz dans edeceğiz. On dört kollu bir.